Sevgili ikizler, yükseleni veya kuzey ay düğümü ikizler olanlar. Şubat ayının başında Venüs Kova burcuna geçerek 9. evinize yerleşecek. Aynı anda yönetici gezegeniniz olan Merkür de Kova burcunda gerilemeye başlamış olacak. Kova burcunda yani 9. evinizde çok ciddi bir hareketlenme söz konusu olacak. Çünkü Venüs ve Merkür'le birlikte Güneş, Satürn ve Jüpiter de Kova'da olacak. Böylece bu alanda oluşan stelyum yani gezegen yığılmasının etkisiyle büyük bir enerji yoğunluğu ve stres oluşacak. Bu stelyum aynı zamanda 12. evinizde bulunan Uranüs-Mars kavuşumuna kare açıda olacağından bu gerilim ve stresin çok daha ciddi boyutlara ulaşacağını söyleyebiliriz. Ancak diğer yandan Şubat ayının şanslı burçlarından olduğunuzu söyleyebiliriz. Çünkü 9. evdeki stelyum 1. evinize ve kuzey ay düğümüne üçgen yaparken aynı zamanda Merkür kendi evini görmekte. Yani krizlerle gelen fırsatlarda bile daha şanslı olacak ve daha rahat hareket edebileceksiniz. Bu ay yakın çevreniz, evliliğiniz, maddi durumunuz ve planlarınızla ilgili birçok konuda fırsatlarla karşılaşacaksınız. Özellikle yurt dışı bağlantılı veya seyahatlere dayalı işlerde çalışıyorsanız veyahut yüksek öğretime bağlı bir kurumda iseniz ekstradan şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Şubat ayı içerisinde bu konularla ilgili uzmanlaşma, ustalaşma veya yükselme gibi olumlu gelişmelerle ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca bu konularda hemen hemen herkesin desteğini alabileceksiniz. Sevgili ikizler, 11 Şubat'ta 23 derece Kova burcunda yükseleni 9 derece terazi olan bir yeni ay doğacak. Yeni ay haritanızın 9. evinde gerçekleşiyor. Bu da sözünü ettiğimiz bu konularla ilgili size yeni başlangıçlar yapabilmeniz yönünde fırsatlar sunulduğunu gösteriyor. Özellikle spekülasyona dayalı işlerde veya sahneye, eğlenceye dayalı sektörlerde çalışanlarla yüksek öğretim, iletişim ve haberleşmeye bağlı alanlarda çalışanlar bu yeni ayda çok avantajlı olacak. 11 Şubat'ta Kova burcundaki stelyuma ayın da eklenmesiyle stres ve gerilimin dozu da artacak ve olaylar daha da hareketlenmeye başlayacak. Yeni ay 12. evinizdeki Uranüs-Mars kavuşumuna kare yapacak. Bu da uzun zamandır içinizde hissettiğiniz karamsarlığın daha da artmasına neden olacak. Bu karamsarlık ise sizi hareketsizliğe veya girişim yapmamaya itebilir. Normal şartlarda fazla iyimser bir yapıya sahip olduğunuz için fazla düşünmeden hareket etme potansiyeline sahipsiniz. Ancak şimdi yaşadığınız bu korku ve karamsarlık nedeniyle daha tedbirli hareket etmeye başlayacaksınız. O halde sonuç olarak size şunu söyleyebiliriz.
Ne karamsarlık yüzünden tamamen hareketsiz kalın, ne de taşıyabileceğinizden fazlasını sırf fırsat olduğu için değerlendirmeye çalışın. Bu noktada dengeyi tutturabilmeniz çok önemli. Bu süreçte karşınıza birçok fırsat çıkacağını belirttik. Ve bu fırsatlar arasında kararsız kalabilir, hangi fırsatı değerlendirmeniz gerektiği yönünde bir seçim yapmanız gerekebilir. İşte böyle bir durumda uzman olduğunuz, kendinizi daha iyi ve yeterli hissettiğiniz konulardan yana tercihinizi yapmanız daha doğru olacaktır. Şubat ayı boyunca kendinizi çaresiz veya psikolojik açıdan sıkışmış hissedebilirsiniz. Etrafınızda olup bitenlere veya kendi hayatınızla ilgili konulara müdahale edemeyeceğiniz durumlar ortaya çıkabilir. Bu nedenle kendinizi daha da kötü hissedebilirsiniz. Ancak elinizden gelenin fazlasını yapmaya çalışırsanız sağlığınızdan da olabilirsiniz. O nedenle olaylara artık dışarıdan bakmayı da öğrenmelisiniz. Şubat ayında stabil kalmaya çalışmalı, şartları zorlamamalısınız. Yeni ayın ve o sırada yükselen burcun derecelerine numeroloji sembolizmi açısından bakacak olursak şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Yeni ayın 23 derecede olması tek haneye indirgendiğinde 5 sayısına ve tabii haritanızın 5. evindeki konulara işaret eder. Yükselenin 9 derecede olması ise bir tamamlanma ve buna bağlı olarak yeni bir yol çizme ve yeni başlangıçlar yapma anlamında bir döngüye girdiğinize işaret ediyor. Burada da haritanızın 9. evindeki konulara bir vurgu olacağını söyleyebiliriz. Bunlara bağlı olarak yurt dışı bağlantılı işlerde çalışıyorsanız veya çocuklara dayalı herhangi bir sektörün içerisindeyseniz sizi çok güzel gelişmelerin beklediğini görebileceksiniz. Bu alanlarda çalışmayanlar ise içinde gençlerin veya çocukların olduğu her türlü faaliyette görev aldıklarında çok güzel sonuçlar alabilecek. Yeni ay sırasında yönetici gezegeniniz Merkür gerileme halinde olacağından iletişimle ilgili sorunlar ve yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilecek. O nedenle konuşmalarınıza, yazdığınız veya imzaladığınız her türlü belgeye dikkat edin ki bir sorun yaşamayasınız. Geri giden bir gezegen olduğunda o alanda sorun çıkabilme ihtimali söz konusu olur. Bu sorunlara mahal vermemek ve o alanı rahatlatmak için gerileyen evin karşısındaki ev konularına odaklanmak gerekir. Çünkü gerilemenin olduğu alandaki olaylar karmiktir. Kadersel olarak gelişir. Dolayısıyla oradaki enerjiyi kontrol edebilmemiz mümkün değildir.
Karşıdaki eve odaklanıp kadersel olaylara karşı daha rahat bir kabul durumuna geçebilirseniz, böylece her iki evin konularını da rahatlatmış olursunuz. Gerileme 9. evinizde olduğu için sizin yapmanız gereken 3. ev konularına odaklanmak olmalı. Bunu yaptığınız takdirde hem 3. ev hem de 9. evdeki enerjiler oldukça rahatlayacaktır. Yeni ay sürecinde özellikle 9, 10, 11, 12 Şubat tarihlerinde enerjiler çok yoğun ve tehlikeli olabilecek. O nedenle bu günlerde çok dikkatli olmanızı öneririz. Bilmediğiniz, yeterince tanımadığınız yerlerde kalmamalı, güvenli ortamlarda bulunmalısınız. O tarihlerde mümkünse hiçbir girişimde bulunmamak daha doğru olacaktır. İnternete dayalı işlerinizde sözleşme veya anlaşma metinlerine imza atarken gözden kaçırdığınız bir şey olmamasına dikkat edin. İletişim ve haberleşmede ortaya çıkabilecek sorunlara karşı, aynı zamanda teknolojik aletlerdeki bozulma ihtimaline karşı belgelerinizi mutlaka yedeklemelisiniz. Bu zaman diliminde aynı zamanda hırsızlık veya dolandırıcılık gibi durumlara karşı da dikkatli olmalısınız. İkili ilişkiler, evliliğiniz ve ortaklarınızla ilgili de beklemediğiniz ciddi sorunlar ortaya çıkabileceğinden belirttiğimiz bu tarihlerde yine çok dikkatli olmanızı öneririz. Sevgili ikizler, 25 Şubat'ta Venüs Balık burcuna geçecek ve 10. evinize yerleşecek. Venüs'ün bu geçişiyle beraber iş ve kariyerinizle ilgili konularda olumlu anlamda bir hareketlenme başlayacak. Ancak elbette ki karşılaşacağınız gelişmeler sizi yoracak. Fakat aynı zamanda eğer doğru hareket ederseniz uzun vadede size büyük bir başarı da getirecek. 26 Şubat'ta yöneticiniz olan Merkür ileri hareketine geçecek. Böylece artık olaylara daha objektif ve net bakmaya başlayacak, daha rahat odaklanabileceksiniz. 27 Şubat'ta ise Başak Burcu'nun 9 derecesinde yükseleni 5 derece ikizler olan bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay haritanızın 4. evine düşüyor. Böylece yeniden bir hareketlenme başlayacak. Fakat bu defa stres ve gerilim evrilip farklı bir şekilde tezahür edecek. Sevgili ikizler, eşinizle veya ebeveynlerinizle aranızda bazı sorunlar ortaya çıkabilecek bu süreçte. Bu sorunların getirdiği bazı bitişler ve sonlanmalar da söz konusu olabilecek. Bu yol ayrımları ve tamamlanmalar 27 Şubat'taki dolunayda artık doruğa çıkacak. Daha önceden planladığınız bir şey ise bu olaylar sizi çok fazla üzmeyecektir. Ancak bu durumları daha önceden yaşayacağınızı hiç düşünmediyseniz elbette ki bunlar yaşanırken üzüleceksiniz.
Bu süreçte taşınmanız veya sevdiklerinizle yollarınızı ayırmanız gerekebilecek. Diğer yandan işle ilgili göremediğiniz, farkında olmadığınız bazı şeyleri de artık açıkça görebileceksiniz. Bu da sizi oldukça yoracak. Ticari faaliyetleriniz, parasal konular ve çocuklarınızla ilgili konularda da bazı fikir ayrılıklarından dolayı bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. Sevgili ikizler, sizler bu aydan sonra o kadar değişeceksiniz ki bir daha asla eskisi gibi olmayacaksınız. Hayata artık çok daha farklı bakmaya başlayacaksınız. Bunlar yaşanırken sarsılabilirsiniz. Ancak ileride iyi ki bu dönemlerden geçtim, yoksa şimdiki ben olmazdım diyebileceksiniz. Her şeye rağmen avantajlı olan sizsiniz. Çünkü Kuzey Ay düğümü burcunuzda ve evren sizi destekliyor. O nedenle bu süreçte her anlamda davranışlarınızı ve hayatınızda yolunda gitmeyen durumları değiştirme şansına sahip olduğunuzu bilmelisiniz. Şimdiden önümüzdeki günlere kendinizi hazırlamalısınız. Şubat ayı herkes için çok ağır enerjiler barındırıyor. Bu süreçte çözümle çözümsüzlüğü bir arada yaşayacağız. Bu da bizi oldukça zorlayacak. Bu süreci en iyi şekilde yönetmenin yolu ise şartları zorlamayıp sabırlı olmak ve davranışlarımızı kontrol altında tutmaktır. Sevgili takipçilerimiz, umarız videomuz faydalı olmuştur. Görüş ve önerileriniz bizim için çok değerli. O nedenle videolarımızla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Bize ayrıca 0546 932 20 02 numaralı WhatsApp hattından da ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımızı beğeniyorsanız bize destek olmak için bu videolarımızı farklı sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.